Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir taktikle karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomda sizlere 3.5 gol altı taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Tabii ki program üzerinde yine aynı program üzerinde arkadaşlar bir başka maçta 3.5 gol altı taktiğini göstereceğim. Eyüp Bodrum maçıyla arkadaşlar bunu göstereceğiz. Bu maçta bu maç hatta 2.5 gol altı sizlere zaten söylemiştim arkadaşlar. 2-3 gol tabii ki olacağını ama 3.5 gol altı banko çıktı. Ben bunu tabii sizlere vermemiştim. Bunu Instagram kanalımda vermiştim. 3.5 gol altı ilk yarı 1.5 gol altı bu şekilde sonuçlandı. Bakın 1.5 gol altı 1.22 gayet güzel. Toplam 3.5 gol altı taktiğini söylemiştik. Burada 1.17 oranı var. X herhangi bir sitede oynarsan kardeşim 1.27 1.30 oranı vardır. Tertemiz bir oran 4 tane 5 tane maç bulsan temiz bir şekilde kasa katlanacak bir şekilde kazanabilirsin. Şimdi arkadaşlar bu taktiği göstereceğim. Dediğim üzere yine programımızın hakkında program güzel çalışan, analiz yapan güzel bir program. O program hakkında bu 3.5 gol altı taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Bir önceki videomu da izlemeyi unutmayalım. Arkadaşlar karşılıklı gol var taktiği o program üzerinde gösterdik. Gayet güzel bir taktik. İzlemeyi, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Daha çok kardeşlerimiz görsün o programı, yararlanabilir. Güzel bir programı söyleyeyim. Analiz açısından güzel bir program açıkçası ben kullanıyorum. Güzel de para kazanıyorum. Hatta kazanmaya da devam ediyorum arkadaşlar. 3.5 gol altı. Şimdi bu taktiğimizde dediğimiz üzere bu videomda 3.5 gol altı taktiğini göstereceğim. Programda arkadaşlar gayet anlaşılır, temiz, şeffaf bir anlatımla sizlere sunacağım. Anlayacağınız dilden arkadaşlar. Bunu gördüğünüzde sizler de bu şekilde görüp değerlendirebilirsiniz. Dediğim üzere arkadaşlar kanalıma abone olmayan değerli dostlarımı tekrardan kanalıma bekliyorum. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Taktik videolarımız arkadaşlar daha çok taktikler gelecek. Sezon bitti. Güzel taktikler gelmeye devam edecek arkadaşlar. Kanalımızı takip edelim. Takipte kalalım. Yeni sezona güzel hazırlık, güzel taktiklerle devam edeceğiz arkadaşlar. Geçelim taktiğimize arkadaşlar. Şimdi değerli dostlar, Eyüp Bodrum maçı 1-0 bitti. Şimdi 2.5 gol altı, 3.5 gol altı, yani 2.5 gol altı gelmiş. 3.5 gol altına bakacağız. Bakacağınız ya son 10 maçı işaretleriz arkadaşlar. Dediğim üzere tekrardan söyleyeyim. Last Games maç arkadaşlar. 5 maçı, 10 maçı, 15 maça kadar gidiyor. Analiz yapıp bu şekilde yapabilirsiniz. 10 maça bakacaksınız şimdi.
Baktığınız yer çok basit arkadaşlar. Over under yani alt üst bölümüne son 10 maç ev sahibi Eyüp Bodrum'un son 10 maç arkadaşlar bu şekilde. Buradaki bölümde arkadaşlar 2.5 gol üstü, 3.5 gol üstü bu şekilde 3.5 altı. Bizim bakacağımız yer 3.5 under yani alt kısmı 3.5 alt. Orana bakın ne kadar yüksek. %80, %90, %80, %80 olsa %70, %70, %70 ve üzeri olsun arkadaşlar. %60 olursa biraz riskli tabi, %66 şey olursa farklı. %70 üzeri olsun. Bugün %90'da %80 gayet başarılı. 3.5 gol altı söylemiş program ve maç zaten 1-0 bitmiş. 1.17, 1.18 oran gelmiş arkadaşlar. Tertemiz bir taktik. Bunu maçlarda uygulayabilirsiniz. 3.5 gol altı bu şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Görüp bu şekilde değerlendirebilirsiniz sizler de. Bakacağınız yer over under kısmı, gol kısmı arkadaşlar. Son 10 maç Eyüp'ün deplasmanı bu şekilde, yani aralığında ne bitmiş? 3.5 gol altı yerine under kısmına bakacaksınız. Yani alt kısmına 3.5 gol altı %80, %90 arkadaşlar. Bu şekilde 70 üstü olsun. Bu şekilde 70, 80, 90 bu şekilde. Bakın 80, 80'e 90 ev sahibinin 90, deplasmanı %80. Bu şekilde arkadaşlar 3.5 gol altı şeklinde bitmiş değerli dostlar. Yani bu şekilde değerlendirilebilir efsane bir taktik arkadaşlar. Bir önceki videomda zaten karşı gol var taktiğini gösterdim programda arkadaşlar. Şimdi de 3.5 gol altı taktiğini söyledim. Bu şekilde maçları programdan bulup analizini yapıp değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Analizi bu şekilde yapabilirsiniz. 3.5 gol altı taktiği arkadaşlar. Temiz bir taktik, çalışan bir taktik, takip ettiğim bir taktik arkadaşlar. Sizlere de aktarmak istedim. Sizler de bu programı arkadaşlar program üzerinde analizini yapıp değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. 3.5 gol altı tertemiz bir şekilde gelmiş. Maç 1-0 bitmiş arkadaşlar. Bu şekilde bu programı kullanabilirsiniz arkadaşlar. 3.5 gol altıları için temiz çalışan efsane bir program arkadaşlar. Sevilla maçı da 3.5 gol altı orada göstermiş. Burada zaten oran yok ama belki burada çıkmamış. Ama herhangi bir şeyde X de arkadaşlar 3.5 gol altı çıkar. Dediğimiz orada da efsane bir oranla yüksek bir şeyle çıkmış arkadaşlar. Hatta bakalım. Evet arkadaşlar bakın Sevilla Roma 1-1 bitti. Bunu 1-1 skoruna dair Instagram'da söyledim hatta. Şimdi bakın görüyorsunuz ki şu şeye bakın 3.5 gol altı under %90 %80. Çalışmıyorsa neden bu var kardeşim? Bakın %80'e %90 ne dedik? Tekabül yani 70 üzerisi %80'e %90 tertemiz şekilde 3.5 gol altı gelmiş.
Roma Sevilla karşılaşması. Bu da ikinci bir kanadıdır arkadaşlar. Tertemiz bir şekilde. Bu şekilde takip edip sizler de bakabilirsiniz arkadaşlar. Nadir gelmeyebilen olabilir. Tabi program bu sonuçta analiz yapıyor. 10 maç, 5 maç. Genelde sizler de analiz yapıyorsunuz. Bazen bilemiyorsunuz. Tabii ki programda bu şekilde çalışıyor ama güzel, takip ettiğim kadarıyla efsane işler başarıyor. Biliyor da analiz açısından güzel bir program. Takip edebilirsiniz arkadaşlar. 3.5 gol altı taktiğidir arkadaşlar. Tertemiz bir şekilde deneyebilirsiniz. Bu taktiğim de bu şekilde arkadaşlar. Başka bir taktik videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Emek saygısına bir like bırakmayı unutmayalım arkadaşlar. Herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.